Aa, hoş geldin.
Merhaba, iyi akşamlar Meltem Hanım.
Merhaba, iyi akşamlar. Gel.
Ana, dar gömlek.
Haluk abi iyi akşamlar. Ya böyle çat kapı geldim ama yani müsait miydiniz bilemedim. Rahatsız etmiyorum değil mi?
Aa, tabii canım gel gel gel.
Gel, gel, gel.
Gel. Alayım montunu.
Nasılsınız Meltem Hanım?
İyiyim sağ ol. Sen de iyi misin?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Geç otur.
Gel gel.
Merhaba. Nasıl geçeyim, böyle mi geçeyim?
Nasılsın, iyi misin? Gel gel.
Hayırdır?
Ya pek hayır değil gibi ya. Haluk abi yani benim çok önemli bir derdim vardı. Böyle kimle paylaşıp bir çözüm bulurum diye düşündüm. Siz geldiniz aklıma, size geldim ben de.
Hoş geldin. Hı.
Nedir?
Abi sorun e, İrem'le alakalı.
Aa, ne oldu? Ayrıldınız mı yoksa?
Ee, yok ayrılmadık Tuna abi.
Sen başkasına mı aşık oldun?
Aa.
Yo aşık olmadım.
Sonra İrem başkasına aşık oldu.
Yani bilmiyorum ama umarım öyle bir şey yoktur.
Oğlum bir bıraksana çocuk anlatsın.
Soruyorum abicim ya. Zaten bu üçü değilse önemli değildir ya. Takma kafanı. Boş ver, önemli bir şey yoktur yani.
Sana göre önemli bir şey yok Tuna. Belki Tolga'ya göre önemli bir şey. Niye üsteliyorsun yani?
Ha?
Ben yardımcı olmaya çalışıyorum. Gönül niye şey yapıyorsun ya?
Hayır hayır bir dur, bir dur.
Ben en uçlarını sordum ama. Onlar yoksa zaten problem yoktur.
Ya oğlum bir sussana çocuk anlatsın.
Tolgacığım seni dinliyoruz, anlat.
Nedir?
Ya galiba İrem benimle evlenmek istemiyor.
Aa!
Ya.
Ha İrem?
İremciğim iyi misin?
Eh yani diyelim, fena değil.
Ya telefonda sesi kötü gelince hemen gelelim dedik.
Uf, iyi yaptınız.
Ne oldu? Tolga'yla kavga mı ettiniz?
Yok, etmedik.
E ne oldu o zaman?
Tolga benimle böyle evlilik planları falan konuşmaya çalışıyor.
Ana.
Hmm.
Hı.
Bu mu sorun?
Evet sorun. Büyük bir sorun hem de.
E, iyi bir şey değil mi bu ya?
Değil. Evlilik teklif etmiş olsaydı iyi bir şeydi ama teklif yok, bir şey yok. Niye konuşayım ki?
Evet Emreciğim, sen de hiçbir şeyden haberin yok yani. Allah Allah. Evlilik teklifi yok ortada, bir şey yok. Onlar olmadan niye şimdi plan yapsın kızcağız?
Evet. Ay bir de gelmiş bana utanmadan ev fotoğrafı gösteriyor. Yok plajda evlenelim diyor, bilmem ne. Vallahi telefonu kafasına atacaktım yani.
Ya arkadaşlar biraz abartmıyor musunuz sanki?
Hayır, abartmıyoruz tabii ki de.
Tamam, tamam. Sakin.
Yani böyle işte. Ne zaman evlilikten, düğünden mevzu açılsa İrem'in yüzü değişiyor. Hani başkasıyla, arkadaşlarıyla falan düğün dernekten konuşmaktan, evlilikten konuşmaktan keyif alan kız ben mevzuyu açtığım zaman kapatmak için uğraşıyor.
Çok belli. Çok belli etmiş yani. İrem kesinlikle seninle evlenmek istemiyor.
Aa, Tuna bilip bilmeden konuşma lütfen.
Belli ama Gönül. Yani, ya görünen köy kılavuz ister mi canım? Belli işte. Hayır, Haluk oradaysa arşın burada yani. O, o anlamda diyorum Gönül.
Ya bir sus. Ee, belki de henüz erken olduğunu düşünüyordur. Oğlum karıştırma.
Yok yok öyle değil. Ama belli Haluk böyle yapmış ya kız. O yüzden
Konuşma ya.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Bence e, İrem'in böyle davranmasının çok belli bir nedeni var.
Evet, kesinlikle.
Bilir kişiler konuştu. Buyurun.
Yani neden böyle davranıyor olabilir ki?
Evlenme teklif etmeni bekliyor.
Evet. Sen evlenme teklif ettin mi?
Aa, yok daha.
Bazı insanlar evlenme teklifi almadan da evlilik yoluna girebilir.
Ki bu da gayet normal.
Ama İrem belli ki bu insanlardan olmak istemiyor ki bu da gayet normal.
Evet. Hı hı.
Yani bir kere evlilik yoluna girildiyse teklife ne gerek var?
Haluk'cum, ben sana bir kere daha anlatmak istiyorum bunu. Hani evliliğimiz boyunca defalarca kez anlattım ve sonuna zafere kavuştum ama her kadın ileride çoluğuna, çocuğuna, torununa anlatmak için bir evlilik teklifi hikayesi olsun ister. Sayende benim otuz sene sonra oldu mesela.
Gönül'ün çok güzel bir evlilik teklifi hikayesi var. Yani anlat anlat bitmez yani Gönül.
Evet, öyle öyle öyle. Çok güzeldi. Çok güzel.
Yani bizim de biliyorsunuz ya uzun zamandır devam eden bir ilişkimiz var İrem'le. Hep böyle evlilikten konuşuyoruz, hani bu tarz şeylerden konuşuyoruz. Hani ileride evimiz olursa şöyle yaparız, böyle yaparız diyoruz. Ben o yüzden hiç öyle bir şey getirmemiştim aklıma yani.
Ama önemlidir kadınlar için çok önemli.
Teklif, teklif, teklif.
Çok. Yani o benimle evlenir misin sorusu kadınlar için en önemli soru.
Ya.
Sonra da gelinlik giymek.
Evet.
Acaba bu mu gerçekten?
Hayır yani ben öyle Tolga'dan büyük bir organizasyonda beklemiyorum ki.
Ama yani küçük bir şey de olmasın bence.
Evet, küçük de olmasın ama bir evlilik teklifi olsun. Bir tek taşımı takayım parmağıma yani. Ondan sonra konuşalım düğün dernek. Öyle büyük bir taş da beklemiyorum ki.
Ama o da küçük olmasın bence İrem.
E tamam küçük de olmasın tabii ama olsun yani bir tane yüzüğü.
Bence de çok haklısın. Ben hak verdim.
Yani kızlar sizi anlamak gerçekten çok zor. Adamcağız iyi niyetiyle evlilikten bahsediyor, evlilik konuşuyor. Daha ne olsun ben anlamıyorum ya.
Susturur musun şunu?
Ama çok tatlısın. Nasıl susturayım? Emreciğim, ortada teklif yok.
Evet.
Teklif yok, yüzük yok, hiçbir şey yok. Nasıl evlilik konuşulabilir? Biz teklif olmadan konuştuk mu evlilik?
Konuşmadık herhalde de. Belki de konuştuk, ben ne bileyim hatırlamıyorum.
Yok, konuşmadık. Konuşmadık. Ben hatırlarım. Öyle bir şey olsa ben o kelimeleri senin ağzına tıkardım çünkü.
Şimdi arkadaşlar size çok önemli bir görev düşüyor. Bu çocuk bana evlilik teklifi yapmak zorunda.
Bence de zorunda.
Tamam.
Kesinlikle.
Onu halledersiniz herhalde.
Ya tamam ben konuşurum tamam ya.
Heh, bir de Simay'cığım ne zaman teklif edecekse önceden benim bilmem gerekiyor ki hazırlıklı geleyim. Yani fotoğraflarda güzel çıkmam lazım.
Evet. Tamam. Ben sana haber vereceğim. Hiç
Tamam.
Ya ama ayıp sizin yaptığınız.
merak etme.
Adamın sürprizini niye bozuyorsunuz ya?
Emreciğim hazırlıksız mı yakalansın kız? Bütün hayatı boyunca bu anı beklemiş.
Aa.
Eh, iyi siz ne diyorsanız öyle olsun. Ne diyeyim?
Evet yani üstüme güzel bir şey giyeyim, yeni bir elbise alayım falan filan. <laughs>
Tamam, ben haber vereceğim. Çünkü benimkinde kimse bana haber vermedi.
Ay çok haklısın. Özür dilerim. Söylemedi ki. Söylese ben sana hemen söylerdim.
Ya.
<laughs> Hayret bir şey yani gerçekten. Sürpriz, adı sürpriz bunun. Niye söyleyeyim, niye haber vereyim?
Fotoğraflarda güzel çıkmam lazım diyorum sana.
Benim aşkım her zaman güzel. Hazırlanmasına gerek yok.
Ben çirkin miyim?
Tamam, tamam. Ben sana haber vereceğim.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Çok sağ olun, çok iyisiniz.
Bir şey soracağım. Niye evlilik teklifini hep erkekler yapıyor? Ha? Niye bu erkeklerden bekleniyor? Hani kadın erkek eşitti? Ha? Evlilik teklifini yapan biz. Sevgililer günü sürprizi yapan biz. Yıl dönümlerini hatırlayan biz. Her şeyin ceremesini biz çekiyoruz.
Ha siz bunu cereme olarak görüyorsanız yapmayın Haluk. Zorlayan yok sizi.
Var. Zorluyorsunuz, küsüyorsunuz, surat asıyorsunuz. Şu çocuğun haline bak. Yani kırmızı başlıklı kızla evlenmek istiyor, yuva kurmak istiyor. Böyle birlikte yaşamak istiyorlar artık. Böyle mutlu sıcak bir yuvaları olsun istiyor. Ama yok. İrem Hanım evlilik teklifi almadığı için baneni baneni oynamam ki diyor.
Bir kere evlendikten sonra eğer İrem Tolga'nın soyadını alacaksa o zaman bu teklifi Tolga'nın yapması gerekir.
Niye?
Ne demek niye canım? Ya evlilik teklifi çok romantik bir teklif olmakla beraber, çok romantik ve güzel bir an olmakla beraber aslında bunun altında bir davet, yani şöyle bir anlamı var. Benim soy ismimi almak ister misin? Benim kütüğüme geçmek ister misin sorusu yatar.
Güzel. Benim kütüğüme geçmek istiyor. Yok şeymiş ama böyle. Hani düşünebiliyor musun? Bak Gönül bundan sonra evlilik teklifini ben sana her sene yineleyeceğim ya. Şey derim önümüzdeki sene sana. <laughs> Benim kütüğüme geçmek ister misin?
Benimle evlenir misin tercih ederim Tuna.
O kütük de güzelmiş. Benim kütüğümü alayım seni.
Hayır ama yani şöyle bir durum var. Gülme Tuna. Ha şöyle bir durum var yani sonuçta evlendiğin zaman evli kadınların kimliğinde kocalarının kütüğü yazar.
Evet.
Doğru mu?
Normal kütüğün erkek tarafında olması gayet normal tabii.
Allah'ım ya. Ya. Ya evli kadının kimliğinde kocasının kütüğü yazar.
Ee?
Dolayısıyla da bu aslında bir davet gibidir. Bu daveti de erkeğin yapması icap eder. Eğer kadın yaparsa böyle emrivaki yapmış gibi olur.
Meltem Hanım haklı çıkmak için böyle kütüklerimize kadar indi.
Ya ben burada haklı olmaya çalışmıyorum Haluk. Sadece bildiğim kadarıyla bir açıklama yapmaya çalışıyorum. Ha tabii bu arada yani bu bir kural değil ama bir gelenek.
Ki geleneklerimiz konusunda Haluk çok hassastır. Onun bunu bilmesi gerekiyordu ama neyse.
Tolga sen şimdi <laughs> yarın git İrem'e. Tamam senin kütüğümü alayım.
Ama eğlendin Tuna.
<laughs> Komik Gönül. Kütükle git tamam. Seni bu kütük... <laughs> Çok saçma Gönül. Yani düşününce komik geldi yani.
Hayır yani bir komik geldi öyle söyleyince hani kütüğüme <laughs> alabilir miyim diye. Bir de böyle gülüyor ya değerli gibi. <laughs>
Çocuk kız evleniyoruz elinde bir kütük.
Tolgacığım sen bunlara bak. Bakma sen bunlara. Sen bizi dinle.
Evet.
Yani ben o zaman şimdi yarın sevgililer günü ya. Tam da böyle özel bir gün. Ya İrem'e unutamayacağı bir evlilik teklifi hazırlayayım, organize edeyim.
Tamam.
Süper.
Çok güzel.
Sen şimdi bir şeyler düşünmeye başla. Acil bir yardıma da ihtiyacı olursa buradayım.
Evet.
Mevzu bahis evlilik teklifi olursa Meltem kanının son damlasına kadar çalışır.
Çalışırım tabii her türlü.
Vallahi Meltem Hanım, Gönül Hanım çok teşekkür ederim ya. Ben bir şeyler düşüneyim, sizden de yardım almam gerekirse rahatsız eder ararım sizi de, olur mu?
Tabii tabii. Her zaman, her zaman.
Estağfurullah. Her zaman, her zaman biz buradayız.
Bana müsaade o zaman.
Unutmadım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.